Varsa, İstanbul'da bir güzellik varsa orada İstanbul Büyükşehir Belediyesi vardır. Orada Kadir Topbaş vardır. Maltepe'de yapılan bu güzel yatırımlarda da, Maltepe'ye kazandırılan bu güzel yatırımların altında da yine dünyanın, sadece Türkiye'nin değil, sadece İstanbul'un belediye başkanlarının değil, Türkiye'nin ve dünyanın bütün belediye başkanlarının kendisine örnek aldığı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mimar Kadir Topbaş vardır bu güzelliklerin arkasında ve onun ekibi Büyükşehir ailesi vardır. Ben özellikle öncelikle Sayın Başkanımıza ve Büyükşehir ailesine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, değerli hazırım, tabii Anadolu'nun en merkezi ilçesi olan Maltepe'mizin gerçekten şu anda burada bulunan yüz otobüsten çok daha fazlasını almış bir ilçe olduğunu ifade etmek isterim. Çünkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesinden otuz dokuz ilçe içerisinde iki buçuk katrilyonluk bütçeyle en çok payı alan ilçe Maltepe ilçesidir. Bunun için gerçekten teşekkürü, Maltepe halkı adına teşekkürü, defalarca teşekkürü Sayın Başkanımız ve ekibi hak ediyor. Yine hemen sağ yanımızda denizin hemen bitişiğinde bulunan bir milyon iki yüz bin metrekarelik bir alan Avrupa'nın en büyük park projesi olarak Sayın Başkanımız ve ekibi tarafından Maltepe'ye kazandırılmıştır. Bunun da hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, kıymetli misafirler, Maltepe Anadolu yakasında ulaşım açısından en kolay ulaşımı olan ilçe haline gelmiştir. Gerek E beşin genişletilmesi, gerekse metronun açılması, metronun adeta bir aort damarı gibi trafiği desantralize edecek şekilde hizmete sokulması yine İstanbul Büyükşehir Belediye'miz tarafından gerçekleştirilmiştir. Şu andaki projelerimiz bu metro ağının dikey yollarla E beşin üstü ve altıyla beslenmesi şeklinde başkanımız bizlere bu müjdeyi de verdiler. Yine Maltepe trafiğinin yerin altına alınmasıyla ilgili de inşallah bu güzellikleri bize kazandıracaklarını düşünüyoruz. Ve ana gibi yar olmaz, İstanbul gibi diyar, güleni şöyle dursun, ağlayanı bahtiyar diyerek İstanbul'a hizmet eden Büyükşehir Belediye Başkanımız sadece Türkiye'ye değil, sadece Türkiye'nin şehirlerine değil, dünyanın dört bir yanında İstanbul'un otuz sekiz kardeş şehrine, on altı protokol yaptığımız şehre, on dokuz işbirliği protokolü yaptığımız şehre de hizmet etmektedir. Bu noktada tabii Sayın Başkanımız bütün mazlumların, garibin, fakirin, fukaranın yanındadır. Çünkü kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim, onu dindirmek için çifte yerim.
Kamçı yerim, adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tüter kaldırırım diyen Recep Tayyip Erdoğan'ın kırk yıllık çalışma arkadaşıdır. Ben kendisine teşekkür ediyorum arkadaşlar.